Bu maçı 3-2 iken, 3-2 devam ederken 86. dakikada Onyekuru'nun bir offside pozisyonu vardı. Birebir rakip kaleciyle karşı karşıya kalacağı bir pozisyonda benim ilk gördüğüm haliyle pozisyonun offside olmadığı net bir şekilde gözüküyordu. Bu konudaki düşüncen nedir? Yani hatırladın mı pozisyonu?
Hatırladım da öyle iki defa, üç defa göstermedi.
Göstermedi. Çok enteresan.
Göstermedi. Dolayısıyla bir şey
Çok fazla tekrarını vermedi.
Ben vermedi.
tekrarı gelmeyince bir şey
Onyekuru'nun kafa olarak biraz daha ileride, oyuncunun ayağının daha geride olduğunu görüyoruz aslında ama.
Ben evet. Ama bilmiyorum Ali Naci de bu konuda hani ne diyecek de o pozisyon abi baktım böyle kabak gibi yani net bir şekilde hiç offside'le alakası yok. Bir kere pozisyon sonuçlandıktan sonra yardımcı
aynen. Yani belki bir penaltı olacak, belki bir şey olacak, belki offside çıkacak.
belki penaltı olacak bir şey yok. Yani niye kaldırıyorsun ki yani oradaki pozisyonda? Normalde kaldırmaman lazım.
Ya pozisyon devamını neden
Pozisyon.
Bir de
getirmiyorsun diyorsun sen.
Evet.
Oradaki asıl yanlışlığı,
ekrana tekrar gelmedi. Yani bir kere daha gelse görür.
Ve 3-2'lik pozisyon, maç 3-2 son dakikalar kaldırıyorsun abi.
Tabii tabii.
Niye kaldırıyorsun duruyorsun?
ben oradaki asıl yanlışlığı söyleyeyim mi?
Şimdi ben